Merhabalar. Görüntü işleme eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda resmi nasıl okuyup yazacağımızı görmüştük. Şimdi de kamera ile alakalı birkaç video çekeceğiz. En başta kamerayı nasıl açacağımızı göstereceğim sizlere. Hazırsak maddemize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturalım bu konumuz için. Ne diyelim? Kamera açma dedim. Şimdi ne demiştik? Zaten OpenCV kütüphanemizi her zaman ekleyeceğiz demiştik. Import cv2 dedim. Şimdi kameramıza erişmek için kullanacağımız şöyle bir Python keyword'ümüz var. Video capture dedikten sonra bizden bir parametre istiyor. Eğer masaüstü bilgisayar değil de laptop kullanıyorsanız, yani bilgisayarın kendi bir içerisinde bulunan kamerası varsa buraya 0 yazdığınızda ona tekabül ediyor. Ama ayrıca bir USB kamera falan kullanıyorsanız bu indeks bazında değişiyor. 1, 2, 3, 4 şeklinde ilerliyor. O yüzden ben şu an dizüstü bilgisayar kullanıyorum ve dizüstü bilgisayarın kamerasını açmak istediğim için buraya 0 yazdım. Sonrasında bir sonsuz döngüye girmemiz gerekiyor. Bunun sebebi de şu. Şöyle yazayım öncelikle. True dedim. Ben şu an 4. satırdaki kod bloğuyla aslında şunu yapmış oldum. Vid diye bir objem var. Bu benim artık bilgisayarımın kamerasına bağlantılı. Yani ona ait bir obje gibi düşünün. Ve ben bundan sonsuz döngüde sürekli frame alıp ekrana basacağım. Dolayısıyla şöyle ret ve frame diyoruz. Ve bu videoya ait read diye bir obje var. Metot var daha doğrusu. Bu bana sürekli frame objesini, yani ikinci parametresini ekranda yakalamış olduğu görüntüye aktarıyor. Yani sanki bilgisayardan bir resim yüklemişsiniz ve frame'e atmışsınız gibi düşünün. Ve ben bunu aslında resim videosundan hatırladığınız gibi cv2.imshow diyerek öncelikle bir title vermem gerekiyor. Mesela frame diyelim buraya da. Ve oluşturmuş olduğum, yakalamış olduğum frame objesini atadım. Aslında şu an ne yaptım? Ben sürekli ekrana kameradan yakalamış olduğum görüntüyü seri bir şekilde aktarıyorum. Tabi seri bir şekilde aktardık. Bunun ekranda kalıcı olması için de ne yapıyorduk hatırlarsak? cv2 wait k diyorduk. Şimdi resimde biz bunu 0 yazmıştık. Bu 0 aslında şu demek. Buraya geldiğinde kod bloğu tamamen durdur demek. Yani ben şu an kameramı çalıştırsam bile ilk başta aldığı görüntüde kalmış olacak. Yani ben aslında buraya bir süre yazmam gerekiyor ki şimdi isterseniz sıfırda bırakalım. Sonrasında buraya 1 yazdığımızda nasıl bir senaryo elde ettiğimizi birlikte test etmiş olalım. Sonrasında bunu kapatmak için ne yapıyorduk? Klavye input'unu alıyorduk hatırlarsak. Eşittir. Aslında şu wait key tekrar yazmayalım. Direkt şuraya aktaralım.
Ve if dedim. K imp eşit eşit ort, yani klavyedeki herhangi bir tuş şeklinde buraya da mesela ne diyelim, Q diyelim. Sanki Q çıkmak gibi mantığında kullanalım. Ve buraya girdiyse break diyelim. Yani aslında bu oluşturmuş olduğumuz sonsuz döngüden çıkmış olalım. Sonsuz döngüden çıktıktan sonra bizim şu while döngüsünden de çıkmış oluyoruz. Daha doğrusu zaten ondan çıkmış oluyoruz. With objesini bir kere release etmemiz gerekiyor. Yani bunun artık bilgisayarın ana kamerasıyla bağlantısını kopar diyoruz. Ve sonrasında cv2 destroy, yani bununla alakalı, görüntü işleme alakalı, OpenCV ile alakalı tüm ekranları kapat dedik. Bu halde çalıştırıp nasıl bir senaryo elde ettiğimizi görelim birlikte. Gördüğünüz gibi şu an benim ilk anki anımın görüntüsünü aldı ve o şekilde durdurdu. Ben şu an hareket etmiş olmama rağmen buradaki görüntü hareket etmiyor. Şöyle Q deyip kapatalım. Çünkü neden? Bu sıfır burada tamamen ekranı durduruyormuş gibi düşünün. Yani kod bloğunu durduruyormuş gibi düşünün. Aslında bu wait key metodu içerisine bir waiting süresi istiyor. Bir waiting time bekliyor. Buraya sıfır yazdığımızda bu tamamen durduruyor. Şunu çokladım. Şurayı commentledim ve buraya atıyorum 1 yazdım. Bu halde tekrar çalıştırırsam gördüğünüz gibi aslında orada 1 milisaniye bir süre bekletip ondan sonra döngüsüne devam ediyor. Ve ben hatta buradaki süreyi mesela artıralım, daha anlaşılır olsun. Mesela 1000 yaparsam saniyede bir görüntü elde edebilmiş olacağım. Böyle ciddi anlamda sanki pingli bir oyun oynuyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Çok iğrenç bir senaryo oldu. Q'ya basıp kapattım. Dolayısıyla bu waiting key'i benim eğer 1 milisaniyede, yani maksimum eforda bir görüntü elde etmek istiyorsam sıfıra en yakın, yani 1'i kullanmam en mantıklısı olacaktır. Bilgisayarın ana kamerasına nasıl erişilir bunu gösterdim. Eğer bir USB kameranız olsaydı zaten bahsettiğim video capture metodunu sıradan başka indeksler vererek o kameraları da yakalayabiliriz. Aslında temel mantığı tamamen aynı. Dolayısıyla umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.